Alayım abi.
Bunu hemen arabaya koyun.
Peki abi.
Ah, sahiden gidiyorsun demek.
Bu konuyu daha fazla tartışmayalım istersen. Sadece birkaç gün yok oluyorum, o kadar.
Seni çok özleyeceğim.
Eve gelen kim?
Ah, gazeteye ilan vermiştik. Buraya iyi bir uşak bulalım diye.
Ne? Gazeteye ilan mı vermiştiniz?
Hı hı.
Bir şaka falan mı yoksa bu? Gülsüm, şaka değil mi bu?
Yo, evi çekip çevirecek birine ihtiyacımız vardı sadece. Bayağı uzun bir süre burada kalacağı benziyor.
Biz izlerimizi silip yok olmaya çalışırken ve evin çatısında ülkenin en başa bela polisinin nişanlısını rehine tutarken siz gidip gazetelere ilan mı veriyorsunuz? Beni delirtmek için mi yapıyorsunuz bunu Gülsüm ha? Beni delirtmek için mi? Heh.
Korkacak bir şey yok, sakin ol. Yerel bir gazete sadece. Hem ilanda içinde her türlü pis işin döndüğü, iki rehineli bir eve yardımcı aranıyor filan diye bir şey de yazmadık, merak etme.
Kimmiş peki bu gelen?
Harika birini bulduk dedi çocuklar. Kimsesi olmayan, yaşlı, zararsız, yerli halktan biriymiş. Yemek ve bahçe işlerinden de anlıyormuş hem. Yıllarca turistik otellerde filan çalışmış galiba. Geldi işte.
Bu iş hiç hoşuma gitmiyor Gülsüm. Hiç hoşuma gitmiyor.
Adamı getirdim Gülsüm Hanım.
Hemen içeri alın.
Bağışlayın efendim. Böyle buyurun.
İyi günler hanımefendi. Adım Mazhar. Bundan sonra hizmetinizdeyim efendim.
Derya, sor bakalım bu sabah bir silah sesi duymuşlar mı etrafta?
Baş üstüne komiserim.
Bir dakika.
Çaylar! Sadece 4 tane kaldı abicim, 4 tane.
Bakın şimdi.
Vereyim abicim.
Ver ver.
Buyur abicim. Yalnız yavaş için. Siz İstanbulluların bünyesi böyle şahane bir çayı kaldırmayabilir. Sarsmasın sizi.
Hasan bizim çaylar ne oldu?
Ya geliyor, bekleyin, yeni demledim. Nasıl? Sıra dışı değil mi?
Şaşırtıcı.
İç gıcıklayıcı.
Yılın en iyi çayı.
Karizmatik ve egzantrik.
Ha? O son dediğini pek anlamadım ama neyse.
Hasan nerede kaldın ya?
Ya geliyorum. Saygılar, çaylar.
Böyle yaprakların ucu sararıyor.
Burası İstanbul'a göre daha sıcak olduğu için ben her gün su veriyorum.
Haklısınız.
Biz geldik şef.
<laughs> Bence oraya bir an önce bir ekip göndermeliyiz.
O zaman ben de gideyim bir parmak izini aldırayım.
Çok iyi edersiniz sayın meslektaşım. Siz niye gülüyorsunuz orada?
Hiç öylesine.
Geç kaldınız yine.
Uçağın sahibini araştırdık şef.
Ne buldunuz?
2 gün önce kiralanmış şef.
Ayrıca bir haftalık parasını da peşin ödemişler.
Ama daha ilginç olanı arka sayfada. Tur programı.
Yunan adaları.
Büyük bir ihtimalle malları buradan Midilli'ye, oradan da Avrupa'ya sevk edecekler.
Vatanın bir parçası da Avrupalı bir zenginin bahçesini süsleyecek, öyle mi?
Ya da onlar öyle zannediyorlar şef.
Başkomiserim, merkezden fakslar geldi. Dün gece fotoğrafını çektiğimiz adamın kimliğini tespit etmişler.
Kim bu?
Kadir Yılmaz. Ya da Mürekkep Kadir.
Mürekkep Kadir mi?
Türkiye'nin en azılı kalpazanıdır.
Resim gittikçe netleşmeye başlıyor. Görebiliyor musunuz?
Ön tarafa göz kulak olun. İçeride adamlar hazır mı?
Hazır abi.
Hadi gelin. Hadi. Sen burada kal.
Tamam abi.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Evet, her şey normal. Ortalık sakin, tamam. Nereye gidiyorsunuz buradan?
Çamaşırhaneye çıkıyoruz.
Çamaşırhane öteki blokta.
Mutfağa gidip diğer kirlileri de alalım dedik.
Bugün çok önemli insanlar gelecek. Ayak altında fazla dolaşmayın.
Dolaşmayız abicim. Dünya kadar işimiz var zaten.
Tamam.
Ulan madem başka giriş vardı beni buraya niye soktunuz lan?
Abi oradan başka giriş yoktu. Kapıdaki dedektöre yakalanmadan oraya ulaşmanın tek yolu bu.
Sayıda mı veriyorlar lan sizi bana?
Hadi abi, hadi abi.
Tamam, ses çıkarmayın.
Bir dakika abi. Tamam boş.
Oh be! Ne yaptın, kapıyı kilitledin mi?
Evet abi.
Alın bakalım şimdi şunları.
Abi kara paranın böyle aklandığına emin misin?
Ne?
Paraları yıkamaya düşünmüyorsun değil mi abi?
Sen gerçekten salak mısın? Hadi çabuk olun biraz, çabuk olun hadi. Ver bakayım şu paraları. Hadi, hadi ver markaları ver. Ha. Evet.
Daha önce hiç bir yerde karşılaşmış mıydık Mazhar Bey?
Sanmıyorum efendim. Ancak daha önce çalıştığım yerlerden birinde size hizmet vermiş olabilirim.
Yak bir tane.
Teşekkür ederim efendim. Çalışırken içmiyorum.
Yak canım, daha yeni geldin. Öyle gelir gelmez hemen çalışmaya başlanır mı hiç?
Ben çalışmaya başladım bile efendim.
Ne yapacağız abla, ne yapacağız ya? O uzun saçlı herif bizi öldürür mü dersin?
Öyle bir şeyler aklına getirme Zeynep. Kötü şeyler düşünmeyelim.
Ya ne düşüneyim abla ya? Bir şeyler yapmamız lazım.
Evet ama ne?
Kaçmamız lazım abla, kaçmamız lazım ya.
Bu çatıdan nasıl kaçarız Zeynep? Elimiz kolumuz bağlı.
Benim ömrüm o çatılarda geçti köyde de. Şu iplerden kurtulmamız lazım önce. Ama nasıl kurtulacağız?
Kapıdalar. Tam kapının arkasındalar hepsi.
Bu iplerden kurtulmamız lazım.
Aa, dur ne yapıyorsun? Yavaş ol. Eyvah.
Ses et. Öksür, öksür, öksür.
Aa, yavaş.
Şunu bir çözsen.
Ayağını çıkar yavaş.
Ayağımı çıkardım zaten. Allah kahretsin.
Ah, çıkıyor.
Çıkıyor. Öksür. Öksür. Öksür abla.
Gel. Gel Zeynep çöz şunu hadi. Çabuk ol. Çabuk ol.
Zeynep, dikkatli ol şimdi. Yavaş, yavaş. Ah. Zeynep, ay çok soğuk, çok tehlikeli. Dur, senin üstüne bir şeyler alayım.
Üzerime bir şey ver abla. Yavaş, yavaş.
Dikkatli ol Zeynep.
Arkamdan gel, üstüne bir şey al.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.